Buna
Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Duru'nun kuzeniyle süprix açacağız. Duru'nun kuzeni sömestr tatili nedeniyle İstanbul'dan Ankara'ya tatile geldi.
prensese.
Duru ile beraber süprix açacaklar. Biliyorsunuz en sonki videoda Cinderella arabası çıkmıştı. Duru onu her yerde yanında taşıdığı için maalesef kaybetti. Ama evin içinde kayboldu. Biz onu buluruz. Şimdilik Bella'nın şamdanını ve Moana'nın kayığını arıyoruz, değil mi Duru? Hadi selam ver.
Selam.
Hadi başlıyoruz ilk. İlkini aç. Melek sana yardım etsin.
Hadi. Dur. Ver.
Burada
Hadi bakalım acaba ne çıkacak?
Burada. Nasıl? Nasıl?
Açılmıyor ki bu.
Açılsın.
Ah, dur.
Kesin açacağım.
Açın bakalım.
Aslında. O prenses.
Hadi açalım.
Aa.
Evet, hadi kızlar bekliyorum sizi. Duru tek başınayken daha hızlı açıyordu Melek ablası.
Aa.
Evet.
Hadi bakalım Duru. Acaba Bella'nın şamdanı mı?
Yoksa
Yoksa ne?
Bak altındaki şey de var.
Dikkatlice aç. <laughs> Aman Allah'ım.
burada da bir tane daha.
Açtım.
Tamam kızım, yoğurtları ayrı bir yere koy.
Yoğurtunu.
Onları sonra yersiniz.
Onları buraya koyalım.
Çok merak et.
Aa, beyaz çıktı.
Bella çıktı.
Oo, Bella çıkmış. Tamam kızım.
Koyalım böyle.
Bizde de hiç Bella yokmuş gibi tepki vermesin.
Hiç bu.
Tamam. Şimdi ikincisini al Duru eline. Aldın mı?
Aldı. Açıyorsun.
Masanın üstünde açar mısın? Biz de görelim.
Ve
Sence ne çıkacak Melek ablası?
Ben satın.
Moana'nın kayığı çıkacak bence.
Hadi inşallah. Merakla bekliyoruz.
Hadi aç bakalım. Bunları koyalım böyle. Hadi aç onları.
Aç bakalım Duru. 1, 2, 3.
Yok.
Evet, açıldı.
Yoğurtları koyayım ben.
Şimdi merakla bekliyoruz. Masanın üstünde aç, biz de görelim.
Hadi.
Aç bakalım.
Aa, ben peki.
Ne?
Oh.
Ben
Bella'nın gülü çıktı.
Bakayım.
bu bayanı.
Göster bir. Bunu.
He, bizde vardı ondan, değil mi? Evet var.
Evet. Böyle.
Olsun. Çok fazla yoktu.
Yani.
Tamam kızım. Üçüncüsünü al bakalım eline.
Hadi al bakalım.
Hemen açıyorsun Duru. Hemen.
Hadi onları.
Çok sabırsızsın. Her videoda olduğu gibi.
Açtın mı?
Bu yoğurdunu.
Evet, yoğurdu.
Koyalım.
Oraya koyalım. Duru sonra yer. Aç bakalım.
Aa, Cinderella.
Cinderella çıktı.
Cinderella çıkmış. Bakalım bizde ne kadar Cinderella var.
Bu.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Dur.
Bizde çok fazla prenses var.
Duru diğerini açmaya başladı.
Aksesuarlar az çıkıyor.
Dur.
Onlardan da bir iki eksiğimiz kaldı.
Duru.
Şu eksik.
Evet. Dördüncüsünü mü açıyorsunuz kızlar?
Bu sesi sonra.
Evet, dördüncüsünü açıyoruz.
Ne kadar hızlı açıyorsunuz.
Hadi aç bakalım.
Yoğurdunu.
Koyalım.
Tamam. Aç bakalım Duru. Acaba
Böyle yine böyle.
Belle çıktı.
yine mi Belle? İki tane Belle çıktı şimdilik.
Aa, bundan bahsediyorum.
Bu da
Belleler de çok fazla arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Ama en fazla olan sanırım Ariel ve Rapunzel.
Ve Rapunzel. Hadi aç bakalım.
Burada da daha koymadıklarımız var.
Aç bakalım.
Duru beşincisini mi açtı?
Ya ne oldu?
Evet, beşincisini aç.
Aman Allah'ım, ne kadar hızlısın Duru.
Ay karışmasın.
Arkadaşlar bizim videolarımız part şeklinde. Part 1 var, part 2 var,
Aa, böyle yine böyle.
Belle çıktı yine.
part 3 var. Yine mi Belle?
Evet, 3 tane Belle çıktı ya.
3 tane oldu. Bu çektiğimiz video part 4. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Aç bakalım Duru.
Duru'nun desteğinize ihtiyacı var arkadaşlar.
Ya tamam.
Ver yoğurdunu ben koyayım.
Evet Duru. Aç bakalım.
Aç bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıktı.
Böyle.
Yine Belle çıktı.
Aman Allah'ım. Bir kutu süprix açtık.
Evet.
Kaç tane açtık? 5 tane açtık. 4'ünde Belle çıktı.
Evet.
Aa, bitti. Son 2 tane.
Evet.
Çok ilginç.
Hadi aç bakalım.
Aa.
Hiç aksesuar çıkmadı mı yani? Sadece bir tane mi çıktı?
Sadece bu çıktı. Belle'nin gülü.
Bu da sana.
Galiba biz daha çok fazla sürpriz alacağız arkadaşlar.
Yoğurdunu koyalım. Hadi aç bakalım onu.
Moana'nın kayığı hiçbir yerde yok.
Bunu.
Moana çıktı. Böyle gösterelim.
Moana çıkacağına aksesuarlarından biri çıksaydı ya.
Evet. Daha güzel oldu.
Hadi son.
Son.
Son sürprizi açıyoruz arkadaşlar. Yavaş aç kızım, dikkat et.
Aa, düştü.
Köşeleri keskin. Tamam, alırız biz onu yerden. Sen aç, biz alırız.
Sonra alırız onu.
Melek ablası alır mısın onu oradan?
Düşme, düşme.
Tamam, düşmesin. Melek ablası al onu, Duru'ya ver.
Al Duru. Bak buradasın.
Tamam.
Aç bakalım sonuncusunu da. Ben bu seriyi hiç beğenmedim Duru.
Anne yine ben.
Yine Moana çıktı.
Hiç güzel bir şey çıkmadı. Hep bizde olanlar çıktı.
Yine iki tane Moana.
4 tane Belle, 2 tane Moana, bir tane tek aksesuar çıktı arkadaşlar.
Moana. Bir de bir tane Cinderella çıktı.
Bir tane de Cinderella. Zaten Cinderella'lar az çıkıyor. Bizde çok fazla Cinderella yoktu.
Bye bye. Bye bye.
Evet arkadaşlar, bu seri de böyle oldu. Maalesef istediğimiz hiçbir ürün çıkmadı. Biz sürpriz almaya devam edeceğiz. Videoları çekmeye devam edeceğiz.
Evet.
Ona da ben.
Duru hadi bay bay yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Bye bye.
Hayır.
Kanala da abone olursanız çok seviniriz. Hadi Melek bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.